Şimdi gerçekten dinimizi kimse bilmiyor. Burada ne var biliyor musun? Şeriat var, marifet var, hakikat var. Burada da sadece şeriat var. Şeriat var. Bu şer yeryüzüne tamamen dağıldığı zaman marifet de hakikat yok olur, kıyamet kopar. Bakın bu şeriat sadece şeriat. Bunda hem marifet var, hem hakikat var, hem şeriat var. Bakın burada gösteriyorum size. Peki şu sistemde olanlar hepsi haklı, başkaları suçlu. Burada da bir olumsuzluk varsa hata ve kusurlarımızın bedeli, bir güzellik varsa Cenab-ı Allah'ın rahmeti. Örneğin 600 yıllık saltanatla Osmanlı İmparatorluğu'nda 12 tane mahkum, 8'i Yahudi, 4'ü Müslüman. Osmanlı İmparatorluğu diyor ki ne, bu bizim adaletsizliğin meyvesi. Peki bu sistemde cezaevlerinde adam katacak yer kalmadı. 12-13 yaşındaki kız çocukları bedenini satıyor uyuşturucu alabilmek için. Bunlara sorsanız şu sistemde şunlar hepsi haklı. E oğlum hepiniz haklıysanız söyleyin suçluları öldürelim de dünyayı kurtaralım. Burada hepiniz suçlusunuz. Çünkü şeriatı bilmiyorsunuz, dinimizi bilmiyorsunuz. Bu da olanlar alimler dahi, şeytan layin kadar ilminiz yok ki. İnsanlara yapmayın denilen her şeyi yaparlar. İsterse dünyaca ünlü alimler olsun. Çünkü şer yayarlar. Şeriat. İstediğiniz şeriat sizi bulursa var ya, direkt Hazreti Ali gelir. Lan biz bunun için bir şehit olduk der. <laughs> Hepinizin kellesini vurur, Cumhurbaşkanından başlar. Saraylar, mallar, mülkler Yemen'de de bir lokma ekmek için. Çocuk diyor anne diyor cennette ekmek varsa biz de oraya gerek. Şeyler, alimler bunlar hak ihlali yaptığı için kesilen rahmetten dolayı onlar o kadar mağdur oluyor. Bu sistem kesiyor rahmeti. Şimdi hangi hocaya sorarsanız son rahmetli Necmettin Erbakan'da biz şeriatı getireceğiz, şeriatı istiyoruz. Şeriat ney? Marifet ney? Hakikat ney? Mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an, Cenab-ı Allah'ın kelamı olduğuna zerre miktar şüphe yok. Neyi anlatıyor? Hükümler, emir ve yasaklar. Uyarsan Cenab-ı Allah'ın rahmeti, uymazsan azabı gelir bu. Siz hiçbiriniz uymuyorsunuz ki. Marifet var mı sizde? Yok. Hakikat var mı? Yok. Sadece bu sistemde olanlar bir kurtarıcı beklerler. Bu sistemde olanlar. Bunların hepsi de kurtarıcı. Hepsi kurtarıcı. Oğlum hepiniz kurtarıcıysanız kıyamet kopacak bir duruma geldi.
Burada olanlar da Allah'tan başka kimseye güvenmezler. Sadece Cenab-ı Allah'a güvenirler. Tek başlarına bir ordudurlar. Son nefeslerine kadar Allah yolunda cenklerini bitirir, iman cevheriyle giderler. Bunlar orduyla kendilerini korurlar. Yine de korkarlar. Gölgelerine bir yer sallansa hemen altına kaçırırlar. Ölüm korkusu vardır. Çünkü bunlar malı, mülkü, makamı, mevkiyi o kadar çok sever taparlar ki. Ölüm desen iliklerine kadar titrerler. Ölüm feci bir şekilde bulacak. Şeriatı istiyoruz diyor. Bütün alimler, şeyhler. Tamam. Şeriat içindeki şerri at diyor Cenab-ı Allah. Benim emir ve yasaklarıma uyun diyor. Uymadığınızda ne oluyor? Şu sistemde hiçbiriniz uymuyorsunuz. Çünkü marifet ve hakikatten mahrum, sadece şeriattasınız. Ve şeriatı istiyorsunuz. Buradaysa şeriatı görüyor. Marifet ve hakikatle nefis azabı, gönül rahmeti istiyor. Bunlar sizin pisliğinizi temizlerken siz buradakiler, bunlar fırsat elinize geçti mi vahşi yaratıklar gibi katlediyorsunuz. Şeriatı istiyoruz diyen bütün alimleri toplayın. Bak hele diyecek, şeriat yeryüzüne hakim mi değil mi? Onu bize bir anlat bakayım. Yok diyecek. Peki yoksa hayvanlar aleminde şeriatın hükmüne göre Allah hepsine rızkını veriyor. Şeriatın hükmünün dışına çıkan bir hayvan başka bir hayvana yem oluyor. İşte ne diyorsunuz? Biz günah işlediğimizde ahirette yanacağız diyorsunuz değil mi? He. Ne demek oluyor? Şeriat yeryüzüne hakim değil mi? He. İslam dinini neye göre tebliğ ediyorsunuz? Şeriatın hükmüne göre. Peki yeryüzünde olan şeriatın hükümlerini sanki Allah haşa gücü yetmemiş siz getirip tebliğ mi ediyorsunuz? O zaman yeniden bir peygamber gelmesi lazım. Yeniden haşa yani Cenab-ı Allah bir kitap daha göndermesi lazım. Onun üzerine tebliğ görevine başlayacağız demeniz oluyor ya. Zaten şeriat yeryüzüne hakim, mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'ın bütünü şeriatla hükümlüdür. Emir ve yasaklar. Uyarsanız Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelir, uymazsanız azabı gelir. Ha, ne kadar hati işlerseniz işleyin, ne kadar günah işlerseniz işleyin, bunlar var olduğu müddetçe set var, kıyamet kopmuyor. Geçmiş zamandaki peygamberlerin kavimleri helak oldu. Setleri yok çünkü set olan peygamberler kavimleri haddi aşınca geri çekildi, azap onları buldu. Şimdi son seti açmışsınız. Geriye dönük bütün peygamberlerin <clears throat> helak eden azap hepinizi bulacak, haberiniz yok istediğiniz şeriatla.
Bunu ne kadar mantıksız konuşuyorsun. Ben yıllarca susacağım, sizi seyredeceğim dedim. Biz şeriatı istiyoruz. Allah'ın kanunlarını istiyoruz. Ya şeriatı istiyorsunuz, istiyorsunuz. Bakın sizin anlamadığınız bir şey var. <clears throat> Mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an. Cenab-ı Allah'ın kelamı değil mi? Evet. Zerre miktar şüphe var mı? Yok. Asırlar ötesine hitabı var mı? Var. Şurada yabancı bilim adamları burayı bulabiliyor. Ve mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'ın bir ayetinin sırrını öğrenip dört dörtlük Müslüman oluyor. Peki siz niye Cenab-ı Allah'ın hikmetinin görüldüğü yerlere saldırıyorsunuz bununla? Ve arkasına şeriatı istiyorsunuz? Yeryüzüne hakim olan şeriatın hükmüne göre siz helak olmuşsunuz. Fazladan yaşıyorsunuz. Adresiniz de İstanbul Adli Tıp Kurumu'nda FETÖ'cüler tespit etmiş. Hepiniz oraya gideceksiniz bununla. Hepiniz. Cumhurbaşkanına varıncaya kadar. Cenab-ı Allah nazarında sen Cumhurbaşkanısın, <laughs> sen milletvekilisin yok. Şeriatta kıstasa kıssas. Bunlar Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle hizmet ettikçe onların hürmetine eftikleniyor, hesabınız ahirete kalıyordu. Siz ne yaptınız? Allah rızası için yapılan son mescidi kirlettiniz. Ne oldu? Cenab-ı Allah mahkeme-i kübrayı yeryüzüne taşıdı şeriatın kılınçlarıyla. Durdurulmazsa hepinizin kellesini gövdenizden ayıracak Cenab-ı Allah bu ülke kendine ve dünyaya bu tahribatı verdiğiniz için. Örneğin AKP. Ha, AKP. Yanlış anlamayın, ben hiçbir siyasetçiyi tutmuyorum. Bir tanesi saçma sapan konuştu, benim moralim bozdu. Sen Hizbullahçı mısın diyor. İran Hizbullah. Oğlum bizim peşimize Hizbullah'ı verdiniz. PKK'yı verdiniz. FETÖ'cüleri verdiniz. Buradakilerin hepsi bize düşman. Çünkü her günah işleyen bize, yani her günah işleyen bize düşmansa yeryüzünde hiçbir zaman dostumuz olmaz ki bizim Allah'tan başka. Biz Allah'a sığınırız. Nereye gidersek gidelim. Biz size güvensek, size güvenen vatanseverler şu an toprağın altında hakkını savunduğu insanlar tarafından katledildiler. Şeriat yeryüzüne hakim. Emir ve yasakları getireceğiz deseniz onu da bu toplum cemiyet kaldıramaz. Emir ve yasaklar nefislere gemdir. Cenab-ı Allah mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'da şeriatı anlatıyor. Ve emir ve yasakları getirin diye bize önerisi var. Emir ve yasaklar, zina işleme, günah işleme, hırsızlık yapma, şunu yapma, bunu yapma, boş yere kan dökme, günah işleme, hırsızlık yapma. Bu nefislere emir ve yasaklar. Bizim yönetimimiz Allah'ın kanunları değil, kullarının.
O da şeriat. Cinayet işliyorsun, sana bir ceza verir savcı, hakim. Bu da kullarının şeriatı. Kısası yani verdikleri ceza. Şeriatın anlamı cezalandırılmak, hastaları cezalandırmak. Allah nazarında da cezanız var, kulların nazarında. Kullarından kurtulabilirsiniz ama Cenab-ı Allah nazarındaki cezadan kurtulamazsınız. Şeriat yeryüzüne hakimdir. Mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'ın bütünü hükümlerle hükümlü. Emir ve yasaklar, şeriat uyarsanız Allah'ın rahmeti, uymazsanız azabı gelir. Şeriatı getireceğiz diyen her insan küfre giriyor.